Hep kestane ağacı. Bursalı bir kız sevdim. Fotoğraf alıyor. Bir hazır ol resim çekinelim. Dik dur. Çeksin mi bir daha?
Yeter ne diyeceksin?
He?
Ne yapacaksın?
Birkaç tane daha çeksin. Duvara asarım. İsim ne mi?
Mecit.
Soy isim yok mu? Niye bağırıyorsun ya?
Var kömür. Kömür.
Lan Dayı bize bastonu vuracak. Az bastonu ver bana sen.
Olmaz.
Beraber tutalım o zaman dur.
Veremem.
Memleket neresi?
Kars.
Kars. Kaç senedir buradasın?
İki senedir.
Ha sen yenisin daha.
He.
Niye hayırdır Kars'ı bıraktın geldin buraya? Temiz havayı. Çocuklar mı burada?
Şimdi her şey ekmek davası.
Ekmek davası. Çocuklar burada.
Çocuklar burada ekmek davası her şey.
Ekmek davası. İyisin. Sağlık sıhhatin yerinde mi?
İyi, ya, 80 yaşından sonra ya.
80 yaşında mısın sen? Maşallah ya o zaman bostan sana bırakayım. O yanında güvenlik görevlisi mi?
Hayır.
Yok Van Van.
Vallahi.
Evet.
İsim ne senin?
Şefik Demirtoğum.
Şefik emmi sen kaç senedir buradasın?
Ee, üç ay vardır.
Sen de yeni geldin daha.
Yeni gelmişim.
Ha, iyi. Burası temiz hava.
Ha, iyidir.
Hadi bakalım namaza mı gidiyorsunuz?
He.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Bir resim daha çek bize.
Sağ ol cümlemize. Cümlemize.
Bir resim daha çek. <coughs> Tamam emmi. Hadi bakalım Allah kabul etsin. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada ya? Niye bakayım bize ya? İsim ne senin? Gel bakayım buraya. Bak ya niye bakıyorsun? He.
Burak.
Nerelisin sen?
Tokat.
Tokat sen.
Ben de Tokat.
Tokat sen.
Ben de.
Sen de mi Tokat? Sen?
Tokat.
La abinize bir tokat daha şimdi. Sen gel bakayım buraya. Senin ismin ne?
Yasin.
Sen nerelisin? Bir tokat at bakayım şuna.
Tokat.
Ya atsana bir tokat. He. Tokat mı iyi bura mı iyi?
Tokat daha iyi.
Tokat yolları taştı. Onlar sizden mi?
Hangi? Evet.
He. Ne diyorlar onlar size?
Bir şey demiyor.
He. El sallayın onlara bak. El sall.